Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin sekiz yılında Türkiye'de ilk kez Kültür ve Turizm Bakanlığı ile yaptığı protokolle işletmesini üstlenip kazı çalışmalarına destek verdiği Laodikya Antik Kenti tarihi bir geceyi yaşadı. Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on sekiz yılında Laodikya Batı Tiyatrosu Sizi Çağırıyor projesiyle restorasyonu tamamlanan iki bin iki yüz yıllık Batı Tiyatrosu'nun açılışı yapıldı. on beş bin kişilik Batı Tiyatrosu, İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'nın verdiği açılış konseri ile bin altı yüz doksan yıl sonra yeniden seyircisiyle buluştu. Programa Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, Denizli Valisi Ali Fuat Atik, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürü Gökhan Yazgı, AK Parti Denizli Milletvekilleri Şahin Tin, Nilgün Ök ve Ahmet Yıldız, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, PAÜ Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan, AK Parti Denizli İl Başkanı Yücel Güngör, ilçe belediye başkanları, davetliler ve binlerce vatandaş katıldı. Laodikya Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Celal Şimşek açılış konuşmasında Batı Tiyatrosu'nun en son bin altı yüz doksan yıl önce etkinliklere ev sahipliği yaptığını kaydederek antik kentin ayağa kalkmasında büyük emekleri bulunan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'a teşekkür etti.
En son burada sanatçılar bu orkestrada ve siz seyirciler bu oturma basamaklarında bin altı yüz doksan yıl önce konser gördüler, izlediler. Ve bin altı yüz yıl önce de bu tiyatro son kez kullanıldı. Gerçekten ben çok teşekkür ediyorum. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığımız beraber bir proje yaptık. Güney Ege Kalkınma Ajansımız destekledi. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın büyük destekleriyle gerçekten bu tiyatroyu ayağa kaldırdık.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan muhteşem bir gece yaşadıklarını belirterek açılış programı davetine icabet eden tüm hemşehrilerine teşekkür etti.
Bu muhteşem eseri sizlerin varlığı ve güçlü açılışıyla gerçekten bugün muhteşem bir gece yaşıyor. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz efendim.
Gerçekten bugün heyecanlı olmamak mümkün değil. Heyecan duymamak mümkün değil. Ta iki bin iki yüz yıl önce inşa edilmiş bir tiyatroda, Batı Tiyatrosu'nda sizlerle birlikteyiz. Ve bin altı yüz doksan yıldır da burada herhangi bir faaliyet yapılmamış. Tabii ki depremler sonucu bu oturduğunuz yerler ta bu, buraya dolduran, çukuru dolduran pozisyondaydı. Tabii ki Laodikya'nın hikayesi çok çok işte yirmi yıl önce Celal Hocam bahsetti. Bir iş adamımız vardı, Esat Sivri Bey, sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Burayı hep Denizli'nin gündemine taşımaya çalıştı. Ankara'ya taşımaya çalıştı. Mimar Cengiz Bektaş da gerçekten Allah rahmet eylesin, o da taşımaya çalıştı.
Denizli Valisi Ali Fuat Atik ise böylesi bir atmosferde bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğunu ve heyecanlı olduğunu söyledi.
Çalışmalar yapıldı. Güney Ege Kalkınma Ajansımız, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ve tabii ki işin başında Kültür Bakanlığımız ve en kıymetli emek de Celal Hocamızın. Ben burada kendisine tüm Denizliler adına bir teşekkür ve alkış istiyorum.
Laodikya Antik Kenti'nin ayağa kalkmasında büyük emekleri bulunan Başkan Zolan ve Laodikya Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Celal Şimşek'e teşekkür eden Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan da şehirlerin ancak geçmiş birikimleri ve tarihleriyle var olabileceğini ifade etti.
Birincisi somut mirasımızı korumaktır. Somut mirasımız işte bu antik şehirlerdir. Tarihi mekanlardır. Höyüklerdir. Türkiye'nin dört bir yanında binlerce kazılacak alan var. Anadolu'nun kendisi bir kervansaraydır. Hani burada Denizli'desiniz, Türkiye'yi dolaşıyorsunuz. Şöyle bir dünyayı dolaştığınızda çok daha yakından anlarsınız. Batıdan gelip doğuya gidenlerin, doğudan gelip batıya gidenlerin, kuzeyden güneye, güneyden kuzeye, bu dünyanın köprüsü Anadolu'dur. Bu dünyanın merkezi de Anadolu'dur. Nerede bir medeniyet varsa, eğer kaynağını arıyorsak orası bizim memleketimizdir. Ve bu insanlar buradan bütün dünyaya inanılmaz güzellikleri yaymışlar. Sağ olun, var olun.
Ama böylesine önemli bir işte gerçekten herkes çok heyecanlı.
Konuşmaların ardından emek verenlere Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan tarafından plaket takdimi yapıldı. Daha sonra İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'nın sahne aldığı açılış konseri gerçekleştirildi. on beş bin kişilik Batı Tiyatrosu'nu hınca hınç dolduran binlerce Denizlili muhteşem bir gece geçirdi.